İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 renkle yapılan yine çok kolay lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak renkli ipimizle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle sarı ipimizi alıyoruz. Sarı ipimle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İlk zincirin içerisine girdim. Şöyle bir halka oluşturdum. 3 zincir çektim. Yuvanın içerisine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Bu şekilde yuvalar oluşturacağız. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir, bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. 9. trabzan. 10, 11. Bakın 11 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Bir zincir çektim. İlk oluşturduğum yuvanın içerisine de sabitledim. Toplamda 12 tane yuva oluşturdum. İlmeğimi genişlettim. Yuvanın içerisine giriyorum. 6 defa doladım. Kapatmıyorum. Yandaki yuvaya giriyorum. Buraya da 3, 4, 5, 6 defa doladım. Fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. 4 zincir çektim. En son yaptığım fıstık dibine sabitledim. Yandaki yuvaya girdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. 6 defa doladım. Fıstık yaptım. Yandaki yuvaya giriyorum. Yine 2, 3, 4, 5, 6 defa doladım. Kapattım. 4 zincir, fıstık dibine girdim. Sabitledim. Yandaki yuvaya girdim. Bir zincir. Tekrar 6 defa doladım. Kapatmıyorum. Yandaki yuvaya giriyorum. Buraya da 6 defa doladım.
4 zincir dibine sabitledim. Şöyle yandaki yuvaya girdim. Buraya da bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Toplamda şöyle fıstığımız 6 tane olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bakın puf çiçeğimizi yaptık. Şöyle ipi şuradan alalım. Şimdi ortaya beyaz ipimizle tekrar bir puf yapacağım. Daha sonra modelimize geçeceğiz. Şöyle 3 zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. 5 defa doladım. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi biraz fazla bıraktım. Şimdi bunu bunun tam ortasına gelecek şekilde ipleri arkadan çıkartıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar yaptık. Şimdi bakın böyle beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimle bir zincir çektim. Burada puf çiçeğimizin bakın şöyle fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim, tepeye bir fıstık. Şöyle dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bakın yatay iki tane fıstığımız var. Başını aldım. Yandaki fıstık tepesine batıyorum. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye bir, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar bir tepeye, bir dibine. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bakın hep iki tane yatay fıstığım olacak. Başını aldım. Yandaki fıstık tepesine geçtim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, bir tepeye, bir dibine. Kapattım ikisini birden. Bir zincir çektim. Bir tepeye fıstık, bir dibine fıstık, ikisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bütün puf çiçeklerimizin tepelerine yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını bakın tamamladım. En son iki zincirimi çektim. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim bakın. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, bir tepeye, bir dibine. Bunu da ikili olarak kapatıyorum. Arada yine iki tane zincir. Bakın yatay fıstığımız bir öncesinde 2 idi. Şimdi 3'e çıkarttık. Başını aldığım diğer dilimdeki fıstık tepesine girdim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Tekrar bir zincir, bir tepeye, bir dibine. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar bütün dilimleri tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Bütün dilimlerimize yatay üçer tane fıstığımız oldu. Şimdi iki zincir çektim. İlk fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir. Yine aynı mantıkla devam edeceğiz. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçlü olarak tekrar yapacağım. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Yine üçlü olarak kapattım. Bir zincir, bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine. İkisini birden kapattım. Bakın bir altta 3 tane yatay fıstığımız var. Üst sırada 3 tane, pardon 4 tane yatay fıstığımız var. Bu sırayı da arkadaşlar bu şekilde yapalım. Son bakın burada şuraya kadar yapalım. Burayı birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın şöyle her dilimde 4 tane yatay fıstığımız var. Bakın sonuncusunda yok. Burada en son 2 zincirimi çektim. Bakın şöyle burada yaptığımız gibi motiflerimizi yapacağız. Şimdi birleştirme kısmını yapacağız. Ben 2 taneyi birleştirdim. Burada birleştirdiğimiz gibi bunları da yaparken aynı şekilde birleştireceksiniz. Şimdi burada ilk fıstık tepesine şöyle girdim. Buraya bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Buradan da bakın. Tam şöyle dilimin tepe noktasına sabitledim. Tekrar fıstık tepesine geldim. Buraya bir tane fıstık, bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Şöyle üçünü birden kapattım. Şimdi sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya sabitledim. Tekrar burada elimdeki dilimimin tepesine sabitledim. Bir zincir. Yine üçlü olarak topluyorum. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Yine sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya sabitledim. Tekrar ördüğüm modelime geldim. Tepeye sabitledim. Yine üçlü olarak topluyorum. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Yine burada sıradaki fıstık arasına girdim. Sabitledim. Tekrar en son yaptığım fıstık tepesine geldim. Yine buraya bir tane fıstık tepeye, bir fıstık da dibine. Yine arttırmamızı yapmış olduk. İkisini birden kapattım. Burada en son fıstık dibine battım. Tekrar en son yaptığım fıstık tepesine sabitledim. İki zincir çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bakın bu şekilde hem birleştirmemizi yaptık hem de burada arttırmamızı yaptık. Bütün dilimlerimizde dörtlü fıstığımız olacak. Şimdi yine beyaz ipimizle şöyle kulp kısmını yapacağız. Şöyle bir zincir çektim. Bakın burada birleştirmemizin tam karşı hizasındaki fıstığın, bakın dilimin tam başlangıcındaki fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir tepeye. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar, bakalım kaç tane yapmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12. 10 tane fıstığımızı şöyle tepelere batarak yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle 2, 4, 6, 8, 10 tane fıstık yaptım. Kapalı fıstık. Şimdi 11.sini yapıyorum yine tepeye. Kapatmıyorum. Burada yaptım. Bakın bu dilimde başladık. Diğer diliminde bakın buradaki en son fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Toplamda 12 tane, şöyle bu kısım için 12 tane fıstık yapmış olduk. Şimdi yeşil ipimizle kenar oyasını yapacağız. Bunun için de şöyle ipimizi arkadaşlar sabitledikten sonra bakın şöyle göstereyim ilk olarak. Fıstık yapıyoruz. İpimi sabitledikten sonra bakın bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. 3 zincir tepeye sabitledim. Arada 2 zincir. Bakın burada diğer dilime geçeceğim. Bunun için şu birleştirme kısmı yaptığım tam şu ortaya bakın. Tam dilimlerin ortasındaki noktaya bir fıstık yaptım. Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim. Arada 2 zincir çektim. Bakın burayı tam orta kısma yaptım. Bakın burada da aynı şekilde 2 zincir çektim. Şimdi diğer dilimdeki bakın buradaki fıstık tepesine girdim. Buraya bir fıstık. Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. 3 zincir tepeye sabitledim. 2 zincir çektim diğer sıradaki fıstık arasına. Bir fıstık kapattım.
3 zincir tepeye sabitledim. 3 zincir tepeye sabitledim. Arada 2 zincir. Diğer fıstık arasına girdim. Bir fıstık kapattım. 3 zincir çektim. Tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir. Aynı tepeye sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar buradaki bütün fıstık aralarına giriyoruz. Buraya da yapacağız. Şu noktaya yapacağız. Şu kısma da yapacağız. Bu şekilde yapalım. Buraya gelince birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bu kısma gelince şurada bakın kulp yaptığımız kısmın tam orta noktasına bakın şuraya. Şuraya da bakayım bir daha yanlış olmasın. Evet. Tam şu orta noktasına bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim. 2 zincir çektim. Şimdi yine her fıstık arasına fıstık yaparak devam ediyoruz. Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. Arada 2 zincir, <clears throat> diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık kapattım. 3 zincir tepeye, 3 zincir tepeye sabitledim. Arada 2 zincir. Bu şekilde arkadaşlar etrafını yapalım. Burada yine bakın şu araya batacağız. Daha sonra yine bütün fıstık aralarına yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle etrafını tamamladım. Bakın şu şekilde modeli tamamladık. Uzun lif modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.